Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber bana gelen sık sorulan soruları inceleyeceğiz. Path of Exile iki bayağı bir satış rekorları kırdı. Hani bir milyonu geçen, yani daha erken erişimdeyken bir milyonu geçen bir oyun oldu. Bu bayağı büyük bir sayı. Ve bu yüzden de bayağı fazla kişi oynamaya başladı. Özellikle bizim ülkemizde çok fazla oynayan oldu. Çünkü bizim ülkemizde diğer ülkelere göre biraz daha ucuz oldu. Hani biraz daha dedim, direkt yüzde elli indirimli bir şekilde satılıyor. Bu yüzden de çok fazla talep geldi Türk oyuncularda. Benim de yayınlarıma gelen çok fazla kişi oluyor fakat çok fazla soru geliyor. Çok fazla, hep de aynı sorular geliyor. Sağ olsun Twitch adminlerimiz tek tek hazırladı böyle en fazla, en sık gelen soruları. Ben de size bu soruları anlatmaya çalışacağım olabildiğince bu videoda. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden başlayalım. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle Spirit mevzusuna değinelim. Spirit nedir abi? Spirit dediğimiz bir kaynak Path of Exile ikide yeni gelmiş bir kaynak. Life, Mana, Spirit gibi düşünün. Üçüncü bir kaynak. Peki bu kaynak ne işe yarıyor? Bu kaynakla mesela auralarınızı açabiliyorsunuz. Örneğin mesela Archmage yüz Spirit istiyor. Ben bu Archmage'e sağ tıklayarak yüz Spirit'imi harcayabiliyorum. Veya bu Spirit'le minyonları çağırabiliyorsunuz. Veya bu Spirit'le şu keystone olarak totemleri bile çağırabiliyorsunuz Spirit'le ayrıca. Bunun gibi sebeplerle Spirit'i kullanabiliyoruz, resolve'leyebiliyoruz. Peki bu Spirit'i nasıl elde edeceğiz abi? Spirit dediğimiz konuyu nasıl elde edeceğiz? Öncelikle Act birde buradan ilerlediğinizde şurada Hunting Ground'dan bir ayrı bir yol olacak Freythorn'e. Freythorn'a girdiğinizde dört tane ritüel olacak. O ritüelleri tek tek yapıp ardından en son boss'u kestiğinizde abi size otuz Spirit gelecek. Hani bu otuz Spirit'le de buff açabileceğiz peki. Bu otuz Spirit'i mesela kestik diyelim o boss'u. Uncut Spirit gem açacak. Bu randomla düşebiliyor. Buna sağ tıklayarak burada gördüğünüz buff gemlerinden bir tanesini açabiliyoruz. Örneğin mesela Arctic Armor'u açmanız sizin için çok faydalı olabilir. Veya Minion oynuyorsanız Raging Spirit açmanız size çok mantıklı oluyor. Bir de bunların support gemleri var. Onları da şu şekilde göstereyim. Support gem'e de tıklarsanız, sağ tıklarsanız burada mesela buff yazarsanız buraya, bunlar da o tarz gemleri supportlayabilecek gemler oluyor. Mesela Clarity'ye herhangi bir şeye takarsanız buff gemini, gördüğünüz gibi on spirit harcıyor fazladan. Fakat size otuz mana regen veriyor. Bunun gibi şekilde kullanabilirsiniz. Veya Vitality yirmi spirit harcıyor ama sana regen life veriyor. Bunun gibi de kullanabiliyorsunuz. Bunu peki nasıl kullanacağız? Uncut Spirit mesela Archmage'i açtığımı varsayın buradan. Ardından Archmage'i gelip buraya taktığınızda direkt buradan sağ tıklayarak activate edebiliyorsunuz. Mesela benim yüz Spirit'imin yüzünü de harcamış oldu. Bu şekilde çalışıyor yani Spirit mantığı. Peki ikinci Spirit'i nerede harcıyoruz? Tamam, Act birde ilkini aldık hocam. Act üçte peki nasıl yapacağız? Act üçte bir tane daha var. Act üçte şurada, hani burada şu an bende gözükmüyor diğer şeye geçtiğim için. Heh, bu şekilde.
Act altıda ve Act üçte burada Ignagduk'u kesince olacak. Act üçte de keseceksiniz. Act altıda da keseceksiniz. Act üçte keserseniz otuz spirit daha geliyor. Yani toplamda altmış spirit. Act altıda yine gelip Azak yerindeki Ignagduk boss'unu keserseniz de kırk spirit daha gelecek. Toplamda aktları bitirdiğinizde elinizde yüz spiritiniz olacak. Bu ve bu yüz spiritle istediğiniz buff gemini açabileceksiniz. Bu spiritleri weapon'lardan vesaire de alabiliyoruz. Haberiniz olsun. Şurada mesela spiritli bir weapon var mı? Hemen göstereyim. Örneğin mesela bu ne veriyormuş? Gördüğünüz gibi en üstte yazıyor. yüz on iki spirit veriyormuş hocam. Bunun gibi itemlerle de spirit'i arttırabiliyorsunuz. Şimdi geçelim diğer konuya. Portala nasıl hızlıca basabiliyorsun abi? Normalde portala bu şekilde basılıyor. Peki sen nasıl basabiliyorsun hızlıca? Bunu Options, Input'a geliyorsunuz. En aşağı indiriyorsunuz. Portal, Create a Portal tuşu var burada. Create a Portal tuşundan E S C'nin altındaki tuş yaptım ben. E S C'nin altındaki tuşa basarsanız save derseniz burada artık kaydedebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu şekilde de portalı istediğiniz zaman E S C'nin altındaki tuşa basarak açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bir diğer soruya. İtemler gözükmüyor hocam. Yerdeki itemler bende gözükmüyor. Bunlar neden gözükmüyor? Hani mouse üstüne götürünce. Çünkü Z harfi. Z harfine basarak bu itemleri kapatıp açabiliyorsun. Haberin olsun. Bu şekilde de Z harfine basarak açıp ardından da alabilirsin yani. Z harfine bir kere basman yetiyor bu konuda. Şimdi gelelim diğer soruya. Gem soketleri nasıl arttırılıyor? Örneğin bende Conductivity iki soket peki. Üçüncü soketi nasıl açacağım hocam? Bu soketleri Jeweler Orb'larla açıyorsunuz abi. Jeweler Orb'lar şu an gözüküyor umarım gözüküyor. Lesser Jeweler Orb'a buraya tıklayıp Conductivity'ye tıkladığınızda gördüğünüz gibi bir soket arttı. Peki dördüncü ve beşinciyi nasıl açıyoruz? Onları da hemen şurada göstereyim. Currency'lerde. Heh, Greater Jeweler Orb'la dördüncüyü açıyoruz. Perfect Jeweler Orb'la da beşinciyi açabiliyoruz. Vaal Orb atarak da açılabiliyor veya düşebiliyor. Haberiniz olsun. Vaal Orb'u da getirip buradan tıklayıp sağ tıklayıp gemi atı soketi atarsanız buradan da soket sayısını arttırmanız olabiliyor. En sık gelen sorulardan bir tanesi item satışı nasıl yapacağım? İtem satışını yapmanız için ilk yapmanız gereken Upgrade to Premium Stash Tab yapmanız lazım. Bunu kesin almanız lazım ki almanızı da şiddetle öneririm. Benim Stash Tab rehberime de bakabilirsiniz. Hangi stashleri alacağım vesaire düşünceniz varsa yani şuraya bir yere koyarım abi. Oradan direkt kartlardan tıklayıp alabilirsin. Videoyu da şöyle göstereyim. Hangi stash tab'ler alınmalı gibi bu videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Bence yani bunu kesin alın. Upgrade to Premium Stash Tab. Ardından peki nasıl satış yapacağız? İlk yapmanız gereken olay şu. Örneğin mesela ben burada satış yapmak istiyorum, değil mi? Burada direkt Public'i seçmem lazım. Eğer Public'i seçmezsem burada bir itemi satışa koyamam. Burada Public'i seçip seçip itemi koyup sonra sağ tıklayıp exact price deyip buradan kaça satacaksan beş exa'ya mı satacak? beş exa yapabilirsin bunu. Bu şekilde de bu itemi beş exa'ya artık listelemiş oluyorsun. Veya efendime söyleyeyim bir exa attık mesela, bunu sağ tıklayıp şuradan normal bir isim olsun hani bu. Şöyle bir isim de diyelim.
Sağ tıklayıp publish yapıp set exact price on all item derseniz beş exa'ya diyelim. Örneğin buranın içindeki bütün itemları otomatikmen listelemiş oluyorum ben beş exa'ya satışta. Şu an bunları bir yapalım. Konumuza devam edelim. Bir de hazır bu konudan girmişken hani şöyle söyleyeyim. Biz genelde ne yaparız Path of Exile oyuncuları olarak? Şöyle yaparız. Map'ten çıktık. Map'imiz bitti. Bütün itemler inventory'de değil mi? Hiçbir itemin fiyatına tek tek bakmayız abi. Ben genel olarak söyleyeyim, öyle yaparım. Bir exalt'lık bir quad tab ayarlarım. Quad tab'ı da buradan alabilirsiniz. Direkt nerede bu quad tab? Premium quad tab alırım. Ardından abi gelirsiniz buradan direkt bütün itemleri, yere düşen bütün itemleri direkt bir exalt'lık tabına atabilirsiniz. Bu şekilde böyle hani dump tab diyoruz biz buna. Dump tab yapabilirsiniz. Buradan eğer bir item beş exa ise on exa ise sana zaten o an P M yağacak. Yağmur gibi insanlar satın almak isteyecek o itemi. O zaman diyeceksin ki ha bu item bir exa değilmiş. Hemen trade'e gideyim de trade'den bak. Hazır burada konuya gelmişken overlay programını göstermek istiyorum. Overlay programı şöyle çalışıyor. Buraya giriyorsunuz, siteden indiriyorsunuz Overwolf'un uygulaması. Bu itemlerin fiyatına bakmak için kullandığımız uygulama. Bu programı direkt next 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 deyip kurabilirsiniz hani buradan indirip. Ardından abi bunu indirdikten sonra yapmanız gereken şöyle bir işlem var. Oyunu açtıktan sonra Alt E tuşuna basıyorsunuz. Alt E tuşuna, Alt artı E. Gördüğünüz gibi itemin şeyleri geliyor. Bunları genelde iptal edin. Ardından da search deyin. Gördüğünüz gibi bu itemin bir exe olduğunu bana direkt söyleyebiliyor. Normalde Google'a girip siteye gitmem lazım ama bunun sayesinde yapabiliyorum bunu, haberiniz olsun. O overlay. Bir de burada herhangi bir trade geldiğinde de invite atabiliyorsun. Ondan sonra OK deyip hani direkt adamı partiden atıyor, thank you yazıyor. Bunun gibi şeyleri de yapabiliyorsunuz burada. En çok gelen sorulardan bir tanesi map düşmüyor. Yani Waystone'lar düşmüyor. Ben ne yapacağım? Ben de yani bayağı bir düşüyor. Hani bunu nasıl yaptık peki? Waystone sustain'ini nasıl yapabildik? Öncelikle şunu söylemek isterim. Atlasınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan Waystone'ları bir tier yüksek düşmesini alabilirsiniz. Ardından buradan Waystone düşme miktarını alabilirsiniz ve buradan quant arttırabilirsiniz. Daha fazla Waystone düşmesini sağlayacak bu. Özellikle Rare Monster'lara, Magic Monster'lara gidebilir. Buradan modifier'larını arttırabilirsiniz. Bu sefer de daha fazla item düşecek. Burada da Waystone'ların daha yüksek düşme şansı var. Bir de üstüne şunu aldığınızda Radiant Waystone'u, buradan bosslar hayvan gibi Waystone atıyor, haberiniz olsun. Buraya da bir an önce gitmeniz çok iyi olur. Peki bunları nasıl sağlıyoruz? Bunları map yaptıkça hani bize veriyor. Belli başlı mesela tier beş on tane tier beş dön, on tane tier altı dön gibi sağda görevler olacak. Görevleri yaparsanız sırayla size buradaki pointlerden verecek. Bu pointleri de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ve ayrıyeten Waystone için göstereceğim ufak bir trick daha var. Örneğin mesela tier iki aratalım burada. Mesela benim üç tane tier iki map'im var. Fakat tier üç map'im yok. Burada Decoration'a girin Hideout'tan. Şurada şeyi kenara çekeyim. Decoration'a girin. Burada açıp. Decoration'a girdikten sonra da Utility Reforging Bench var. Reforging Bench'e tıklayıp Hideout'a koyabilirsiniz. Ben mesela koymuştum burada.
Buraya gelip ardından, bu bu arada Town'da da var. Town'da gelip bunların üç tane Waystone, hani mesela iki tier iki Waystone koyarsanız burada Reforge'a tıkladığınızda, sağ tık Reforge'a tıkladığınızda gördüğünüz gibi tier üç map veriyor bana. Bu şekilde de daha yüksek tier Waystone'ları elde edebiliyorsunuz. Bu arada aynı base itemleri de koyarsınız oraya, onlardan da yenisini veriyor. Ama ben onu pek yapmayı sağlıklı bulmuyorum. Diğer bir sık sorulan soru, çok ölüyorum ne yapacağım? Çok ölüyorum ne yapacağım geçeceğim fakat burada size Excel'imi göstermek istiyorum. Böyle bir Excel hazırladık. Burada mesela build önerileri yaptık. Tek tek mesela yayında dört yüz kişiyle beraber, üç yüz dört yüz kişiyle beraber tek tek oluşturduk. kırk elli tane neredeyse farklı farklı build'e baktık ve burada build'leri listeliyoruz. Buradan build'lere bakabilirsiniz özellikle. Hani buradan herhangi bir build nerflenirse ben buradan direkt kaldıracağım. Direkt güncelleyeceğim. Hani hiç merak etmeyin. Burası sürekli güncel kalacak bir liste gibi düşünün yani. Oyundaki en kalın build'lerin olduğu bir liste gibi düşünebilirsiniz. Buradan gelip takip edebilirsiniz istediğiniz gibi. Excel'i de videonun açıklama bölümüne koyacağım. Burada rehberlerimi görmek için de rehberleri de burada. Daha da fazla rehberler gelecek yani hiç merak etmeyin. Ardından sık sorulan sorularda göstereyim. Bir de farm önerileri kısmı var. Benim güncel atlasımı paylaştığım bir Twitch klibi var burada. Sık sorulan sorularda da istediğiniz gibi bütün sorulara ulaşabileceksiniz, haberiniz olsun. Burada herhangi bir sorunuz varsa buraya girip bakabilirsiniz. Fazla fazla soru geldikçe de buraya koymaya çalışacağım. Burada da söyledim, çok ölüyorum ne yapacağım. Öncelikle en önemli konulardan bir tanesi reslerinizi caplemeniz lazım. Yani Cold, Fire, Lightning yüzde yetmiş beş olacak minimum. Bunun kaçarı göçeri tartışmaya kapalı bir konu. yetmiş beş olacak minimum. Bunu neden yapıyoruz? Yaratık sana bin vurdu diyelim. bin fire damage. bin fire damage yiyeceksin normalde. Fakat yedi yüz ellisini tuvalete atıyor direkt. iki yüz elli fire damage yiyorsun. Eğer fire resistance'ın yetmiş beş ise. Ama bu yaratıklar bin falan vurmuyor ki. on bin, on beş bin vuruyor. Onun yüzde yetmiş beşini azaltmak demek seni bayağı bir hayatta tutuyor. Haberin olsun. O yüzden de kesinlikle kesinlikle resistlerin cap olacak. Can havuzun artması lazım. Bizim mesela on bir K enerji shield'imiz var. Yani yaratık sana vurdu diyelim. Hayvani hasar vurdu. E geçsin bakalım on bir K'yı nasıl geçecek? Heh, o yüzden de can havuzunuzu arttırmaya çalışın. Ya üç K, iki K life'lara çıkmaya çalışın. Eğer life pool'unuzda yani can havuzunuzda düşükse bundan dolayı ölüyorsunuz. Ve en önemli konulardan bir tanesi şu. Örneğin mesela ben buraya geldim. on iki level burası. Benim levelim de on iki. Kardeşim iki üç level yüksek ol en azından. on beş levelde gir mesela Ogün Farmland'a. Veya mesela burada zorlanıyorsun. Boss'u kesemedin. Hemen bir önceki haritaya dön. Bak burası on level değil mi? Burada iki üç kere dön burayı. Ayrıca buraya C T R L'ye tıklayıp tıklarsan, hani C T R L'ye basılı tutup sol klik yaparsan yeni araya da açabiliyorsun. Yeni arayı açıp buraya iki üç kere farmla. Buradan gold kasacaksın, level alacaksın.
Level alırsan hem life gelecek sana, hem mana gelecek, hem de pasif deriden bir point daha fazla alabileceksin. Bu yüzden kesinlikle level almak çok önemli. Yani ölürsen eğer bir önceki haritaya dön, biraz kas. Boss'ta zorlandım, bir önceki haritaya dön, biraz kas. Ondan sonra halledeceksin. İkinci bir diğer konu Corrupted item ne demek? Herhangi bir item Vaal düşebilir, yani Corrupted da düşebilir veya Vaal Orb atarak Corrupted hale getirebilirsin. Peki bu ne anlama geliyor? Hiçbir şekilde değiştiremiyorsun item'i. Örneğin mesela buna bir soket daha açılabilir, değil mi? Ama bu soketi açamazsın abi artık. Normalde bunu Artificer Orb'la tıkladığında açman lazım. Fakat Corrupted olduğu için açamıyorsun. Veya herhangi bir değişiklik yapamıyorsun. Bu anlama geliyor. Corrupted itemin üzerinde oynama yapamazsın. Divine atamazsın buna mesela rolleri değiştirmek için gibi düşünebilirsin bu konuyu. Veya quality'sini arttıramazsın. Yani armor scrap atamazsın. Neden? Corrupted item. Corrupted itemi bir daha dokunamam. Peki niye Corrupted yapalım? Özellikle mesela iki soket oluyor ya maksimum. üç sokete çıkartabilirsin Vaal Orb'la. Veya efendime söyle üstüne değişik bir implicit ekleyebilirsin. Yani fazladan bir özellik ekleyebilirsin unique itemi. Bu sayede de daha güzel unique'ler elde edebiliyorsunuz ki endgame'de çok pahalı oluyor o değerli unique'ler. Şimdi gelelim C I build'lerde ölmenin durumu. Öncelikle C I nedir? C I demek Chaos Inoculation oluyorsun. Yani Chaos immune oluyorsun. Hiçbir şekilde Chaos damage yemiyorsun. Ama bunun dezavantajı olarak da life'ın bire düşüyor. Peki eğer C I build'iysen, ölüyorsan, yani bir anda ölüyorsun. Yani ne oluyor benim on bir K enerji shield'ime? İşte kardeşim bu oluyor. Herhangi bir mana flask'ta mesela ne yapıyor bu? Life'ını siliyor abi. Life'ının yüzde on beşini siliyor. Bu yüzden de direkt ölüyorsun abi. Bunu ölmemek için yapman gereken şey bu flask'ı kullanmamak. Eğer ölüyorsan ve C I build'iysen, yani enerji shield build'iysen yüzde doksan dokuz nokta dokuz bunu ölüyorsun. Bu yüzden de mana potunu direkt değiştir. Gelelim diğer konuya, item filter kısmı. Item filter çok önemli bu oyunda. Yere düşen itemleri filtrelemenize yardımcı oluyor. Örneğin mesela ben bunu attım. üç Exalt Orb bu şekilde gözüküyor ve ses de çıkıyor. Şu an duymuyorsunuz tabi, oyunun sesleri kısık olduğu için biraz açarsak duyabileceksiniz. Örneğin gördüğünüz gibi bir ses çıkıyor. Divine Orb atınca bir ses. On Augment ben kapattım bunları, ondan dolayı gelmiyor ses. Ardından Uncut Spirit Gem düşünce bir ses geliyor. Bunların hepsinin sebebi şu. Filter kullanırsanız. Filter kullanmazsanız peki nasıl oluyor bu ses? Filter kullanmazsanız abi çok kötü oluyor. Ya bunu düzeltmediler, hala da düzeltmediler. Gördüğünüz gibi üç exalt. Görüyor musun, görmüyor musun belli değil yani. on Divine atıyoruz buraya. Görüyor musun, görmüyor musun belli değil. Bu yüzden de abi kesinlikle filter kullanmanızı öneririm. Filter peki nasıl kullanacağız? Öncelikle bu verdiğim sitede, topluluk sitesinde videonun açıklama bölümünü koyarım. Buradan en son sürümü indiriyoruz. Şimdilik böyle ayrı bir siteye taşınacak. Taşınınca ben size ayrı bir video yap. Buradan zip dosyasını indiriyorsunuz. İçindeki dosyayı nereye atacağız? Hemen göstereyim. Options'a tıklıyorsunuz. Item filter kısmına geliyorsunuz. Click to open your filter var burada. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan açıyorsunuz. Burada indirdiğiniz dosyayı buraya atacaksınız. Örneğin mesela Neversink Light Filter'ı buraya attım, değil mi ben? Ardından yapmanız gereken Neversink Light Filter'a E S C'ye basıp Options Game'e gelip Neversink Light Filter'ı tıkladıktan sonra artık filter'ınız hazır halde oluyor.
Bu şekilde kullanabiliriz. Ben şu an Ertuğ arkadaşımızın hazırladığı filtreyi kullanıyorum. Hani bunu da öneririm. Neden? Çöpleri kapatıyor. Örneğin size augment düşüyor. Alma yani, toplama bunu endgame'de. Neden? iki yüz augment bir tane exa'ya bedel. Gider bir tane exa'yla iki yüz üç yüz tane alırsın. O yüzden de gerek yok bunları toplamaya. Şimdi gelelim en değerli konulardan bir tanesi. Hangi item değerli, hangi item değerli değil? Ben nereden anlayacağım abi? Yere bir item düştü. Filter'ımda parladı. Bu item değerli mi nereden anlayacağım? Yapman gereken tek bir şey var. Bir map'ten çıktım. Bütün itemlerini quad tab'a, dump tab'ına, yani başta anlattığım kısmı atıyorsun. Eğer o item değerliyse zaten sana hayvan gibi P M yağacak. Herkes satın almak isteyecek, on kişi. Ha o zaman diyeceksin ki bu item değerliymiş abi. Gel buraya. Peki bu item neden değerli? Ondan sonra da trade programını kuracaksın. Yine orada anlattığım gibi. Alt E'ye basıp buradan arama yapacaksın. Örneğin mesela burada life değerli, strength, resist değerli mesela. Bunları seçtikten sonra bu item neymiş? bir exa'ymış. Armor'u da katalım mesela, değerli mi acaba? Yok, değerli değilmiş. bir exa'ymış. Bu yüzden de bu item değerli değil. Ama değerli bir item varsa hemen gelelim bakalım. Örneğin mesela bu item değil mi? Bow Physical D P S'e bakıyorum. Ardından Bow Attack Fire and Additional Off. Bir de burada varsa tertemiz bir bakıyorum otuz exa falan. Peki buraya bir de attack speed katarsam ne oluyor? elli exa, otuz exa, altmış exa diye gidiyor. Bu şekilde de itemler değerli mi değersiz mi diye bakarken trade programını ve quad tab, dump tab'ını kullanabilirsiniz. En sık gelen sorulardan bir tanesi de bu, hani anointleri nasıl açacağız? Örneğin şunlar anoint oluyor. Amuleti anoint nasıl açacağız? Amuletin de istediğiniz tree'nin herhangi bir yerinden mesela bir notable'ları, hani şunlar small pasif oluyor. Bunlar notable oluyor. Bir de bunlar da keystone oluyor. İstediğiniz bir notable'ı buna ekleyebiliyorsunuz. Amulete ekleyebiliyorsunuz. Mesela Efficient Alchemy ekleyeceğim değil mi? Fire, Aire, Guide. Alt tuşuna basıp Efficient Alchemy'nin üzerine geldim mi Fire, Aire, Guide yazıyor. Ardından benim yapmam gereken ne bunu eklemek için? Geliyorum. Distilled'lere geliyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini alıyorum. Sağ tıklıyorum ve ardından oradaki sıralamaya göre yapıyorum. Örneğin mesela benim aldığım neydi? Discus, Guide, Discus değil mi? O zaman geliyorum buraya. Discus, Guide alıyorum. Discus, Guide, Discus. Discus'tan bir tane var mı? Örneğin mesela Discus, Guide, Paranoia diyelim hani örneğin. Sağ tıklıyorum buraya. Burada açılan pencerede koyuyorum bunları ve ardından amuletimi koyduğumda o notable'ı açabileceğim hani. Hangi notable'ı açmak istiyorsan P'de alt tuşuna basarak bakabilirsin. Şimdi gelelim diğer olaya. Itemları identify etme. Itemlarda şöyle bir şey var. Örneğin mesela itemler unidentified düşüyor, gördüğünüz gibi kapalı düşüyor. Bunlar hani açık düşse daha iyi de neyse. Scroll of Wisdom abi buraya gelip atıyorsunuz. Attığınızda bu itemi açabiliyorsunuz. Ama bunun kolay bir yöntemi daha var. Hani Scroll of Wisdom harcamadan. Hooded One diye bir N P C var. Veya hani buradaki N P, her town'da bir N P C var bunun gibi. Bu, buna tıklayıp Identify Item diyebilirsiniz. Bu sefer bütün itemlarınızı identify yapacak.
Fakat buna C T R L'ye basılı tutup sol klikle tıklarsanız gördüğünüz gibi burada üç tane itemi de identify yaptı otomatikman. Scroll of Wisdom'dan da harcamadı. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun aynısı bu arada Hideout'larda da var. Hideout'larda da Doryani bu işlemi yapıyor. Doryani gelip C T R L'ye basılı tutarak basarsanız da Doryani de otomatik identify edecek. Şu an identify edilecek item olmadığı için identify etmedi. Bu şekilde de identify edebilirsiniz. Ardından da buy or sell item isterseniz satarsınız, isterseniz dump tabınıza atabilirsiniz. Bu arada diğer N P C'lerde de buna benzer bir şey var. Hani C T R L sol klik Atoli'ye basarsanız direkt açıyor. Normalde buna tek tek tıklayıp buy or sell item deyip yapmanız lazım. Fakat C T R L'ye basılı tutarak gelip buna tıklarsanız otomatikman açıyor. Bunun gibi diğer N P C'lerde de buna benzer özellikler var. Diğerlerini de sizler keşfedin. Gelelim alt class seçimine. Alt class'ı ben nasıl açacağım abi? O konuda çok sorulan sorulardan bir tanesi. Alt class'ı açmak için buraya gelip Trial of Sekhemas'a gitmeniz lazım. Trial of Sekhemas'ı ilk alt class'ı açacaksınız. Burada Trial of Sekhemas'ı yapacaksınız. Fakat benim böyle bir videom var. İsterseniz bu videoyu izleyin abi. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Trial of Sekhemas ve Trial of Chaos'u nasıl yapacağınızı gösteriyorum hani sizlere. Burada hani neler bilmeniz gerekiyor bunlar hakkında. Onun gibi detayları anlattığım bir video buradan izleyebiliriz kısaca. Ardından da buraya oraya nasıl girildiğini vesaire de anlattım o videoda. Trial of Sekhemas'a gelip ilk labınızı yapacaksınız. İlk labınızı yaptıktan sonra da size şöyle bir soru geldi. Ascent Class'ı neyi seç? Önce, öncelikle mesela Sorcerer'ı yaptın. Sorcerer'da Stormweaver var, Chronomancer var. Hangisini seçeceksin diyor. Yaptıktan sonra da iki tanesini açıyorsun. Peki burası bayağı zor oluyor bu arada, haberiniz olsun. yirmi iki level gibi gösteriyor ama siz yirmi altı level gibi girin. Peki bir sonrakini nerede açacağız? Act üçte açacaksınız. Act üç bende şu an gözükmüyor. O yüzden Act altıdan göstereceğim ama aynı yani, hiç farkı yok. Act üçe geldikten sonra burada Trial of Chaos var. Trial of Chaos'a da girebilirsiniz. Ben şu an Act üçte gösteremediğim için Act altıda gösteriyorum ama Act üçte olacak. Trial of Chaos'a da girebilirsiniz. Buranın da leveli otuz sekiz falan gösteriyor ama siz kırk beş, kırk altı, kırk yedi level gibi girin. Hani bayağı zor oluyor özellikle Trial of Chaos ve seçtiğiniz şeyler de çok önemli. Burayı da yaptığınızda direkt ikinci lab'ı açmış oluyorsunuz. Yani birinci point verdiniz, iki point alıyorsunuz. iki point daha verdiniz, ikinciyi de yaparsınız. Her labda ikişer point alıyorsunuz. Ardından üçüncü ve dördüncüyü nasıl açacağız peki? Üçüncü ve dördüncü için yapmanız gereken olay ise şu. üç number of trial'lı bir tane lab yapmanız lazım. Djinn Barya, yani üç trial'lı olacak kesinlikle. Peki son lab'ı nasıl yapacağız? Hani son lab'ı da açmak istiyorum ben, hani iki point daha lazım. Bu sefer ise dört number of trial'lı yapmanız lazım Djinn Barya'yı. dört number of trial'lı yaparsanız da bu şekilde lab'ınızı açabiliyorsunuz ve bütün Ascent puanlarını verebiliyorsunuz. Şimdi gelelim itemlerde soket yerleri, delik yerleri nasıl açılıyor? Delik yerlerini nasıl açıyoruz? Yani öncelikle onu göstereyim şöyle. Ön-, örneğin mesela bazı itemlere Artificer Orb atarsanız abi bu şekilde delikler açabiliyorsunuz. Örneğin mesela Body Armor'da vesaire iki oluyor. Hani Two-handed staff olursa mesela two-handed item olursa direkt iki tane soket açabiliyorsunuz. Bunlara Vaal Orb atarak da Vaal Orb atarak da direkt üçüncü sokette açabiliyorsunuz. Ama diğer geri kalan bütün itemlerde sadece bir tane soket açabiliyorsunuz. Bunları da tabi Vaal Orb'la iki yapabiliyorsunuz. Peki bu Vaal Orb'la Artificer Orb atarak yapıyoruz ya. Artificer Orb'u nereden elde edeceğiz? Böyle town'larda veya hideout'larda salvage bench'ler oluyor. Salvage bench'e geleceksiniz abi, böyle bir küt güç. Bunu alıp herhangi bir delikli item'a atarsanız size Artificer Shard verecek gördüğünüz gibi. Şuradaki Artificer Shard'ı verecek. Bu şartlarda on olursa da direkt Artificer Orb'a dönüşüyor. Bunlarla da istemlerinize delik açabiliyorsunuz. Bunları peki ne için kullanıyoruz? Genelde resistlerimizi caplemek için kullanıyoruz. Çünkü dediğim gibi biraz önce anlattığım gibi resistler çok önemli. Burada da bunu sağlayabilirsiniz. Fire resist mesela koyarsam buraya Fire resist'im biraz daha artacak. Veya Cold resist koyarsam, Lightning resist koyarsam bu gibi şeylerde kullanıyoruz bunları açıkçası. Diğer bir konu item nasıl alınır? Onu göstereyim öncelikle. Örneğin mesela bir itemi satın almak istediğinizde bir augmentation yazıyor değil mi? Bu adamı Direct Whisper attığınızda, ben D and D'de olduğum için atamıyorum. Direct Whisper attığınızda oyun içinden bir mesaj olacaksınız. O sizi partiye alacak. Sonra adamın üstüne sağ tıklayıp direkt hani Visit Hideout diyeceksiniz. Hideout'unuza gideceksiniz. O adam size trade atacak. Bu şekilde sağlanıyor. Gelelim diğer sorularda leveling'de hangi pasif pointleri aldım, hangileri almadım. Bunun hakkında uzun bir video yapacağım. Ama burada kısaca değinmek isterim. Endgame'e geldiniz artık Act altıyı bitirdiniz, tamam mı? Act üç yani Act üç Cruel'i bitirdiniz, Act altıyı bitirdiniz yani. Ardından sizin P'ye basmanız lazım. P'ye bastığınızda şurada sağ üstte yirmi dört görmeniz lazım. Eğer burada yirmi dört yazmıyorsa, yirmi iki falan yazıyorsa demek ki bir tane görevi atladınız demektir. Çünkü bazı görevler pasif point veriyor. Her bir görev ikişer pasif point veriyor. Örneğin mesela yirmi dört değil de burası yirmi iki ise bir tane pasif point'i almamasının anlamına geliyor diyebiliriz. Peki bu pasif pointleri hangilerini almadığımı nereden anlıyoruz? Eskiden mesela Path of Exile birde slash pasif yazıyordun, direkt çıkıyordu. Fakat burada öyle bir özellik yok. Tek tek ameli gibi aramanız lazım maalesef. Waypoint'e tıklayacaksınız. Burada bazı şeylerde mesela artı var. Bosslarda gördüğünüz gibi artı var. Bazılarında ise artı yok. Bu artı olan bosslar size değişik bufflar veren bosslar. Act birden sol baştan başlayacaksın abi. Burada artı var. Tamam. Eğer burası parlak gözüküyorsa, örneğin mesela bu kutu parlak gözüküyor. Demek ki yapmamışım anlamına geliyor. Burası ise sönük gözüküyor. Demek ki yapmışım anlamına geliyor. Buradan tek tek işaretlere gelip mesela ben burada on cold list veriyor. Bunu yapmışım. Neden sönük gözüküyor? Veya burada pasif point varmış. Mesela ben bunu yapmışım. Tabi underground'lara da bakmayı unutmayın. Şuna tıklayarak da underground'lara bakıyorsunuz. Underground'larda da mesela Count Demas sana ne veriyormuş? yirmi life veriyormuş. Bunu yapman gerekiyor. Hani bu buff'ı alabilmek için.
Gibi gibi bakabileceksiniz. Buradan tek tek sayacaksınız. iki point buradan aldım. iki point buradan aldım. dört point. Diğerlerine de tek tek bakacaksınız. Toplamda yirmi dört pointiniz olması lazım. yirmi dört pointiniz yoksa da oraya gidip hemen o görevi yapıp ardından yirmi dört point'e erişebilirsiniz. Gelelim son konuya. Son konuda şurada respect atma. Herhangi bir şekilde refund point pasif derseniz Dorian'e gelip refund pasif ya da town'larda böyle kapşonlu bir dayı var. Kapşonlu dayıya giderseniz refund pasif derseniz burada istediğiniz pointleri geri alabiliyorsunuz. Örneğin mesela bunları geri alabiliyorum ben istediğim gibi. Veya hani şunu geri almak istersem istediğim gibi geri alabiliyorum. Bu şekilde de refund pasiflerinizi kullanabilirsiniz. Veya Ascendancy pointlerini geri alabiliyorsunuz. Hani çok fazla maliyetli, evet biliyorum ama bunu maalesef umarım düzeltirler. kırk altı K kırk altı K vermeniz gerekiyor. Bu şekilde de pasif pointlerinizi de geri alabiliyorsunuz. Sadece pasif pointleriniz değil, Atlas'ınızı da geri alabiliyorsunuz. Örneğin mesela Atlas'la ben buraya gitmiştim. Bunu geri almak istiyorum. Yine aynı şekilde bu sefer Refund Atlas Point pasif deyip buradan geri alabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Konularımız bu şekildeydi. Elimden geldiğince her detayı anlatmaya çalıştım. Bana yayında olabildiğince sık gelen soruları tek tek burada anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Desteklerseniz ben de daha çok bu tarz videolar yapmaya çalışırım. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.